Hem H D P binalarına yönelik saldırılar hem de Hürriyet gazetesine yönelik protestoların görüntülerini M H P yönetimi mercek altına aldı. Aralarında ülkücülerin olduğu iddiası üzerine görüntüler toplandı, kare kare incelendi. Açıklamayı da Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın yaptı. Ülkü Ocakları değil, başka ocaklar diyerek.
Ülkü ocaklarıyla hiçbirinin ilgisi yok. Bunlar tarafımızdan tespit edilmiştir.
Ülkü Ocakları'nın teröre lanet yürüyüşü sonrasında yakılıp yıkılan parti binaları, medya kuruluşlarına yönelik saldırılar nedeniyle gözler ülkücü camiaya çevrildi. Göstericilerin genellikle bozkurt işareti yapması da dikkat çekmişti.
Her bozkurt işareti yapanın Ülkü Ocakları mensubu olduğunu düşünmemek lazım. Çoğu da yapamıyor, beceremiyorlar, çok gevşek tutuyorlar.
M H P yönetimi H D P Genel Merkezi'ne yönelik saldırıyla Hürriyet Gazetesi protestolarına ait görüntüleri inceledi. Eyleme katılanların ülkü ocaklarıyla bağlantısı araştırıldı.
H D P ile M H P e, karşı karşıya getirilmeye çalışılıyor. E, bunu e, tetikleyen, bu organizeyi yapan da A K P'nin belli çevreleridir. Bunu da net olarak ifade ediyorum.
M H P Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın müsterihis dedi. Yaşananlardan Osmanlı ocaklarını sorumlu tuttu.
Hürriyet gazetesine saldırılıyor. Arka planda bozkurt işareti yapanların hemen hemen tamamı AK Parti'nin gençlik kolları veya Osmanlı Ocakları. Ankara'da yine aynı işareti kullanıyorlar ancak Ülkü Ocaklarıyla hiçbirinin ilgisi yok.
Osmanlı ocaklarını ağır sözlerle eleştirdi M H P'li Yalçın. Yaşananlar nedeniyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı da suçladı.
Cumhurbaşkanı'nın canı sıkıldığında bir basın e, mensubunun mekanının önüne gelip nümayiş yapabiliyorlar. Başlarında da milletvekilleri olmak kaydıyla veya bir siyasi partiyi efendim yağmalama adına orada kullanabiliyorlar. Yani tetikçi bir örgüt durumuna getirdiler.
M H P'li Yalçın etnik çatışma uyarısı yaptı.
Bir Kürt-Türk çatışması meydana getiriyorlar veya getirmeye çalışıyorlar. Siyasi iktidar bir Kasım'da tekrar tek başına iktidarı ele geçirme amacıyla her şeyi mubah görüyor.